Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım. Umarım iyisinizdir. Videomuzun konusu bugün N-asetilsistein. Çok sevdiğim kürlerde, tedavi döneminde, natural çalışan kişiler üzerinde çok fazla kullandığım bir ilaç. Hatta ve hatta bunun yararlarını açıkladığım zaman normal insanlar da günlük dozajlarda kullanabilecekleri bir ilaç. Çok sevdiğim bir ilaç. Bunun hakkında konuşacağız ama videonun konusuna geçmeden önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. YouTube admin panelinden baktığım zaman herhalde takipçilerimiz çok uzun videolar sevmiyorlar. Bundan sonra da ben böyle yapacağım. İlacı anlatacağım. Tak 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 şunları yapıyor vücudunuza, yararları şunlar, yan etkileri bunlar, onları anlatacağım ve videoyu kapatacağım. Siz de bu konuyla ilgili benimle fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bu kanal sizler için var. Bilgilerimizi daha kaliteli yapmak için, yanlış düşüncelerden, eski yanlış düşüncelerden kurtulmak için ve fikir alışverişi için ben de çünkü sizlerden bir soru soruyorsunuz, ben de sizlerden bir şeyler öğreniyorum. Bunun için var. Eğer fikirlerinizi paylaşırsanız bu konuyla ilgili çok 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 sevindirirsiniz beni. Şimdi gelelim N-asetilsisteinin yararlarına arkadaşlar. Söylediğim gibi ben bunu kürlerde, PCT'lerde, kürden sonra tedavi döneminde, natural çalışan kişilerde ve hatta o kadar yararları var ki yani biliyorsunuz kürde olan bir kişi karaciğer ve böbrek için onların toksiditesini düşürmek için kullanılan bir ilaç ama yararlarını anlattığım zaman siz de hak vereceksiniz. Normal kişiler de bunu bile kullanabilir ki doktorlar bunu zaten veriyorlar. Yani kalp üzerinde, beyin üzerinde ve hatta kanser hücrelerinin üzerinde de etkileri olan bir ilaç günlük dozajlarda kullanılabilir. Çok yararlı bir ilaç. Şimdi gelelim yararlarına. İlk önce yaptığı şey vücutta arkadaşlar glutatyon seviyelerini, depolarını vücudunuzda yenileme ve dengeleme işlemini yapıyor N-asetilsistein. Glutatyon nedir derseniz sizin vücudunuzda yaşamanız için, vücudun ölmemesi için var olan bir madde, yani olmazsa vücut ölüme doğru gider. Bu kadar önemli glutatyon. Sizin bir antioksidan olarak çalışıyor sizin vücudunuzda glutatyon. Serbest radikallerle savaşıyor. Sizin kaslarınızın yapısını ve vücuttaki yaraları diyeyim, bu şekilde basit anlatayım, iyileştirmeleri için ve vücut bağışıklık sistemini güçlendirmek için var olan bir madde ki supplementleri de var. Bunların depolarını doldurmak için N-asetilsistein çok yararlı ve bunları iyileştiriyor. Şimdi diyeceksiniz ki neden direkt glutatyon şeyini almayayım, supplementini almayayım? Çünkü glutatyon supplementleri de var. İlk öncesi glutatyon supplementi çok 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 pahalı. Zaten şey olarak, ekonomik olarak tavsiye edilmez bunu kullanmanız için. N-asetil varken çünkü çok ucuz ve her eczaneden bulabilirsiniz. Glutatyon supplementini çok rahatlıkça bulamazsınız. Birincisi bu. İkincisi glutatyon. Çünkü vücudunuz çok aşırı derecede bunu kullanmayan bir madde. Ve onu supplement olarak siz aldığınız zaman boşuna paranızı heba etmiş olabilirsiniz ve supplementini direkt kullanmaz Yani hepsinin emilimini vücudunuza absorption dediğimiz şeyi yaşatmaz sizin için. Onun için N-asetilsistein bu depoları vücudunuza yavaş yavaş doldurduğu için N-asetilsistein glutatyon supplementine göre çok çok daha mantıklı. İkinci yararı sizin vücudunuza oxidation dediğimiz, yani toxidation dediğimiz vücuttaki sizin karaciğerinizde olsun, böbreğinizde olsun toksiditeyi düşürür. Anti-inflammatory olarak çalışan, yani iltihabı düşürmek açısından çalışan bir ilaç ve vücuttaki yağ profilini ve kan şekerini düşürdüğü için ve iyileştirme özelliği olduğu için oradaki dokuları sizin karaciğer ve böbreğinizi iyileştirmeye yönelik çalışır N-asetilsistein. Üçüncü şey sizin vücudunuzdaki kalp ve damar sisteminden bahsedeceğim. N-asetilsistein onların üzerinde de etkisi var. Nitrik oksit seviyesini vücudunuzda yükselttiği için sizin kalp ve damar sisteminiz çok daha rahat çalışır ve kalbinizi iyileştirme özelliği var. Dördüncü şey N-asetilsistein hakkında sizin balgam atmanıza, yani vücut solunum sistemiyle ilgili oradaki tıkanıklar olsun balgam yoluyla bunların hepsini dışarı, zaten N-asetilsisteinin varoluşu oradan gelme bir ilaç. Yani onun için ilk önce üretilmiş ve sonradan bu etkiler de belli olmuş. İlk önce geliyor buradaki balgamları sizin solunumunuzdaki sisteminizdeki bu akciğerdeki olan şeyleri buradan tahliye temizliyor diyeyim daha doğrusu. Ve solunum sisteminize çok iyi geliyor ki bu yani kondisyon isteyen koşucu olsun, yüzücü olsun, bu spor dallarıyla iç içe olan arkadaşlarımız da bunu kullanabilir. Çünkü nefes açma özelliği de çok yüksek. Bu N-asetilsisteini de kullanabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, bu anti-oxidation özelliğine gelelim, onu unuttum söyleyeyim. Siz hatta eğer vücudunuz, çünkü biliyorsunuz günlük hayatınızda çok zehirlenme olayı çok yüksek bir şeyde yaşıyoruz, dünyada yaşıyoruz. Yani temizlik, kadınlar olsun, erkekler olsun, temizlik olsun, bu çektiğiniz ve yediğiniz şeylerin vücut üzerinde aşırı derecede zehirleme olayı olduğu için bu N-asetilsistein bu zehirlenme ve vücudu temizleme açısından da çok iyi bir ilaç. Hatta siz eğer zehirlenirseniz ve bir hastaneye giderseniz ilk yapılan işlemlerden biri N-asetilsistein tedavisi olabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Vücudu aşırı derecede bu toksik şeylerden temizler.
Şimdi diyeceksiniz ki vücudumuzda bazı organlar var. Mesela karaciğer, böbrek vesaire. İşte safra kesesi olsun vesaire olsun. Bunlar da zaten vücudumuzda temizlik işlemlerini yapıyorlar. Neden o zaman bir şeye ihtiyacımız var? Arkadaşlar bu evet, eğer normal şartlarda yaşarsanız bunlar işlemlerini yapabilirler. Ama bir seviyeden yükselirse ki bu hayatta şu anda bu dünyada o şekilde. O yüzden vücudunuz yetersiz kalır. Diş takviyelerden yardım alarak bu temizlemeyi yardım edebilirsiniz. Gelelim 5. özelliğine arkadaşlar. Bilimsel araştırmalar üzerinde N-asetilsistein sizin beyninizdeki hücrelerde yenileme ve onların yaşlanmasını engelleme olayını ortadan kaldırır ve beyin fonksiyon şeylerini de arttırabilir bir ilaç. Ve bu özelliği de var. Yani brain anti-aging olarak da geçiyor. Ve beyin yaşlanmasını, Alzheimer hastalığı olsun vesaire olsun bunları da engeller. Bu kadar iyi bir ilaç. Ve en sonuncu özelliğine de gelirsek arkadaşlar bazı kanser tedavilerinde N-asetilsistein kanser hücrelerini de öldürmek açısından da yardımcı olduğu görülmüştür. Bu kadar etkili bir ilaç. Yani söylediğim gibi sadece eğer kürdeyseniz ya da ilaç kullanıyorsanız tedavide vesairede sadece kullanmanız gerekmiyor. Yani normal bir insan da bunu kullanabilir. Çünkü aşırı derecede vücuda yararı olan bir ilaç. Şimdi gelelim dozajlarına arkadaşlar. N-asetilsistein değişik dozajlarda üretiliyor. 300 mg'lığı var, 500 mg'lığı var, 600 var, 1200 var. Eğer yani bu sizin taktiğinize bağlı. Yani siz eğer kürde ya da PCD'deyseniz farklı kullanmanız gerekiyor. Günlük dozajda kullanmak istiyorsanız yine farklı olur. Günlük dozajlarda yani eğer her gün kullanmak istiyorsanız 100-200 arasında, 100-200 mg arasında kullanabilirsiniz. Mesela diyelim ki haftada 2 kere kullanmak istiyorsanız 300, 150 mg, 300-400 mg arasında kullanabilirsiniz. Bazı araştırmalarda arkadaşlar 400 mg, 1200 mg arasında günlük dozajlar yazılmış ama bu kadar fazla da kullanmanıza gerek yok. Söylediğim gibi sizin kullanım taktiğinizde de bağlı olan bir şey. Günlük kullanmak istiyorsanız 100-200 arasında, haftada 2 kere 3 kere kullanmak istiyorsanız 150, 400, 500 mg arasında kullanmanız gerekiyor. Ve eğer bu aralığı daha fazla açmak istiyorsanız çok fazla aşırı derecede vücudunuza etki etmeyebilir. O yüzden bu dozajlamayı ve bu süreci çok iyi yönetmeniz gerekiyor. N-asetilsistein hakkında söylemek istediğim bunlardı. Sizin de eğer bir sorunuz varsa videonun altında yazın ya da bir paylaşımınız varsa, bir fikriniz varsa yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın, bir sonraki video kadar. Allah'a emanet olun.